Arkadaşlar merhabalar. Gıda Üretim Teknolojileri dersinde en son kaldığımız yerden devam edelim. Krema ve tereyağına bakmıştık. Şimdi de kremanın eldesine bakalım. İşletmeler tereyağını işlemek üzere ihtiyaçlarına göre iki farklı kaynaktan krema temin edebilmektedir. Birincisi şu şekilde işletmeye süt geliyor. Bu sütlerin süt yağının sütlerden süt yağının ayrılmasıyla elde edilen kremalar. İkincisi ise dışarıdan hazır bir şekilde piyasadan krema alınması arkadaşlar. Bir de kremada uygulanan bazı ön işlemlere bakalım. Kremanın standartizasyonuna bakalım. Krema yağ oranı %30 ile 35'e ayarlanması gerekmektedir. Yayıklama süresi ve randıman açısından önemlidir arkadaşlar. Bunun için su ve yaban süt kullanılabilir. Standartizasyon yayıklama süresi ve randıman açısından önem arz etmektedir. Genel olarak yağ oranı arttıkça yayıklama süresi kısalır. Yağ oranı azaldıkça yayıklama süresi uzamaktadır arkadaşlar. Ayrıca yağ oranı arttıkça yayık altı ile verilen kayıp %30'a kadar azaltılmaktadır arkadaşlar. Bir de kremanın nötralizasyonu arkadaşlar. Kremanın nötralizasyonu şu şekilde: asidi fazla olan kremanın asitliğini pastörizasyona dayanabilecek bir değere düşürmek amacıyla yapılan işlemdir. Prensibi şu şekilde: kremaya katılan alkali bir maddenin fazla asit ile birleşerek tuz oluşturmasına dayanmaktadır arkadaşlar. Krema nötralizasyonun sağladığı yerler şöyle sıralanabilir. Tereyağının dayanma süresini artırır arkadaşlar. Bir de tereyağına özgün tat, aromanın gelişimine olanak sağlar. Yayık altına geçen yağ kaybı azalmaktadır. Her zaman aynı kalitede tereyağı üretimi sağlanmaktadır. Yani asitli bir üretimde asitli, bir üretimde asitsiz, ekşi, tatlı, farklı kalitelerde üretilmesine engel olmaktadır. Aynı tip kalitede üretim sağlıyor arkadaşlar. Nötralizasyonda kullanılan maddeler sodyumlu nötrleyiciler, kalsiyumlu nötrleyiciler ve magnezyumlu nötrleyiciler şeklindedir arkadaşlar. Diğer bir uygulamamız ise ısıl işlem arkadaşlar. Bu işlem ile sütten geçen vejetatif formdaki mikroorganizmalar ile patojen mikroorganizmaların yok edilmesi amaçlanmaktadır. Çeşitli literatürlerde sıcaklık zaman kombinasyonu farklıdır arkadaşlar. Aşağıda bir tane tablodan şu şekilde var. Genelde 72-76 santigrat derecede 15 saniye uygulanıyor ama diğer formlarda uygulanabilmekte. Isı uygulamasının temel amaçları aşağıdaki şekilde özetlenebilir. Şu şekilde mikrobiyal bozuklukları önlemek için değil mi arkadaşlar?
Önce pastörizasyonun amaçlarından biri neydi? Mikrobiyal bozuklukları önlemek. Daha sonra neydi? Tat aroma değil mi arkadaşlar? Tat aromaya şöyle bir kötü tat aromanın engellenmesinde şöyle oluyor arkadaşlar. Sülfit grupları var. Hidrojen sülfit grupları. Bunların açığa çıkmasını sağlayarak ne yapıyor? Oksijenin olumsuz etkilerini azaltıyor ve böylece tereyağında oksidasyon sonucunda ortaya çıkan kötü tat aroma bozukluklarını engellemiş oluyor. Diğer bir faktör ısıya dayanıklı özellikle lipaz enzimini inaktivite durumuna getirerek tereyağlarında acılaşmış tat gelişiminin engellenmesi arkadaşlar. Yani lipaz enzimini inaktivite duruma getiriyor arkadaşlar. Yemden kaynaklanan tat bozukluklarının kısmen önlenmesinde de etkili olabilmektedir. Bu da başka bir faktör. Şu şekilde ısı işlemin yapıldığı çift cidarlı krema pastörize tankları arkadaşlar. İç kısmı şu şekilde. Kötü tat koku bileşenlerinin uzaklaştırılması. Çeşitli koşullara bağlı olarak kremada kötü tat kokuların giderilmesi için ısı uygulamasından sonraki aşamada kremaya ne yapılıyor arkadaşlar? Deodorizasyon işlemi uygulanıyor. Bu uygulama sayesinde kötü tat, koku, bunlara neden olan uçucu bileşenlerin ortadan uzaklaşması mümkün olmaktadır arkadaşlar. Sonra kremanın soğutulması. Isıl işlem sırasında sıvılaşan süt yağının yeniden katılaşması gerekiyor değil mi arkadaşlar? Isıl işlemde ne olmuş? Sıvılaşmış, daha sonra da katılaşması gerekiyor. Bunu sağlamak için kremanın sıcaklığını 8 ile 22 santigrat dereceye kadar soğutmamız gerekiyor. Bu işlem tereyağının hem dokusunu hem de kıvamını önemli ölçüde etkiliyor. Soğutma ile ayrıca kremanın olgunlaşma koşulları ayarlanıyor ve bu şekilde aroma oluşumu yönlendiriliyor arkadaşlar. İki farklı sistemde yapılabilmekte. Plakalı soğutucular ve borulu soğutucular arkadaşlar. Kremanın olgunlaştırılması. İki farklı amaca yönelik yürütülen bir uygulamadır. Birincisi tat aroma değil mi arkadaşlar? Karakteristik tat aroma bileşenlerin oluşmasını sağlıyor. Yani biyolojik olgunlaşma. İkincisi ise fiziksel olgunlaşma. Ayıklamada tereyağı agregatların ve granüllerin oluşabilmesi için diğer bir deyişle yıklamanın gerçekleşmesi için süt yağından yer alan yağ asitlerinin yeterli düzeyde Kristalleşmesidir arkadaşlar. Buna fiziksel olgunlaşma deniliyor. İki farklı amaç dedik. Biyolojik ve fiziksel olgunlaşma. Krema genel olarak 18 santigrat derecede olgunlaştırılsa da yazın bu işlem 15-16 santigrat derecede yapılmaktadır. Yani yazın farklı bir uygulama, kışın farklı bir uygulama olabilmektedir. Olgunlaşma sonucunda ulaşılan asitlik 18-31 CH arasında değişmektedir. Kremanın olgunlaştırılması yayıklama sırasında yayık altına geçen yağ miktarı azalır. Dolayısıyla randıman yükselmekte arkadaşlar. Yayıklama ve yıkama. Yıkama şu şekilde arkadaşlar. Tereyağı elde etmek amacıyla süt, yoğurt ve kremadaki yağın belli koşullar altında serumdan ayrılmasını sağlamak için yayık denilen özel ekipmanlarla karıştırılması işlemidir. Şöyle ifade edelim. Süt yağının konsantre hale getirilerek daha geç bozulabilen ekonomik bir besin haline dönüştürülmesi amacıyla yapılan bir işlemdir. Şu şekilde kesikli yöntem, tereyağı veya krema üretiminde kesikli yöntemin olduğu sistem arkadaşlar ve daha sonra da sürekli sistem şu şekilde arkadaşlar. Aradaki farkı görün diye ikisini arda arda gösterdim. Kesikli yöntem. Tereyağı agregatları köpükte toplanıyor değil mi arkadaşlar? Tereyağı üstte öncelikle bir köpük oluşuyor. Daha sonra bu köpük ne oluyor? Ortadan kalkıyor ve tereyağı granülleri ile yayık altı suyu birbirinden tamamen ayrılmakta değil mi arkadaşlar? Yayıklama süresi 45-60 dakika arasında değişmektedir. Yayıklama sıcaklığı yazın 6-10 santigrat derece, kışın ise 10 ile 15 santigrat derecede olmaktadır. Yayıklama sırasında mekanik etki bağlamında kinetik enerjinin açığa çıkması nedeniyle yayık içerisinde sıcaklığı yaklaşık 1-2 derece artar arkadaşlar. Şu şekilde bir krema eldesi arkadaşlar. Yayıklamayla oluşan. Sonra sürekli sisteme bakalım. Bu yöntemde işlenecek olan krema periyodik yöntemin aksine şöyle. Bir taraftan ne oluyor? Bir taraftan giriyor. Diğer taraftan ise tereyağı çıkmaktadır. Krema bir taraftan giriyor. Tereyağı bir taraftan çıkmakta arkadaşlar. Sistemin prensibi şu şekilde. Sürekli tereyağı yapım üniteleri aşağıda belirtilen ana fonksiyonları yerine getirecek şekilde dizayn edilmişlerdir arkadaşlar. Bunlar kremanın yayıklanması, yayık altı suyunun uzaklaştırılması, tereyağı granülleri bir araya getirilmesi ve yoğurma. Malakse yani arkadaşlar.
Sürekli yöntem tereyağı üretiminde üretim makineleri şu şekilde arkadaşlar. Bir taraftan krema girerken diğer taraftan ne oluyor? Tereyağı çıkmaktadır arkadaşlar. Şu şekilde bakalım. Tereyağının oluşumuna etki eden faktörler var. Yayıklama sıcaklığı. Tereyağı olayına randımanı etkileyen önemli faktörlerden biri yayıklama sıcaklığıdır. Daha önce değinildiği gibi yayıklama sıcaklığı yağ küreciklerinin sertliği ve bunlardan ayrılan sıvı yağ miktarı üzerinde etkilidir. Sıcaklık değerinin gerekenden yüksek olması durumunda yağ küreciklerinden ayrılan sıvı yağ miktarı artar ve tereyağı taneciklerinin oluşması hızlı bir şekilde gerçekleşir. Ancak serum kazında fazla miktarda sıvı yağ bulundurduğundan yayık altıyla ayrılan yağ miktarı da artar ve randıman azalmakta arkadaşlar. Yayıklama sıcaklığının gerekenden düşük olması halinde ise yağ kürecikleri sertleşir. Böylelikle yağ küreciklerinden ayrılan sıvı yağ miktarı azalır ve dolayısıyla yayıklama süresi uzamaktadır arkadaşlar. Yayıklama sıcaklığı 3-4 gibi düşük değerlere düşmesi durumunda ise tereyağı taneciklerinin oluşması mümkün olmamaktadır. Çünkü yağ kürecikleri aşırı sertleşmekte ve bunlardan sıvı yağın dışarı çıkması güçleşmektedir. Kremanın yağ oranı yükseldikçe daha düşük yayıklama sıcaklığı seçilmelidir arkadaşlar. Yağın doldurulma oranı, yayık hacimleri 12.000 litreye kadar olabilir. Ancak köpük oluşumu dikkate alınarak hacmi %40-50'si kadar krema doldurulur. Doldurulacak krema miktarı silindirik yayıklara yayık hacminin %40'ını, konik ve kübik şekilli yayıklarda ise %50'sini aşmamalıdır arkadaşlar. Yayıklama hızı ve süresine bakacak olursak ortalama ne dedik? 45-60 dakika arası dedik. Yayıklamanın yetersiz olması halinde yayık altında fazla yağ kalıyor ve gereğinden fazla yayıklama ise iri yağ taneciklerin oluşmasına ve bunlar arasında fazla serum kalmasına neden oluyor. Ve bu da ne oluyor? Tereyağının yumuşak ve dayanım süresinin kısa kalmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Kremanın yağ oranına bakalım. Yağ oranı yüksek olan kremalar düşük olanlara göre daha çabuk yayıklanır. Ancak en uygun yağ oranı olgunlaştırılmış kremada %30-35, tatlı kremalarda %40-45 arasındadır. Kremanın yağ oranı arttıkça tereyağlaşma kolaylaşır ve kremanın yağ oranı azaldıkça tereyağlaşma süresi uzamakta. Dolayısıyla yağ miktarının artması iyi bir etki yaratmaktadır arkadaşlar. Bir de viskozite. Viskozite yüksekliği tereyağlaşma süresini uzatıyor. Akışkanlığın az oluşu yağ globüllerinin bir araya gelmesi ve ayrıca kremanın yayıkta Yeterli ölçüde çırpılmasını güçleştiriyor. Yayıktaki mekanik hareketin globüllerin üzerindeki etkisi azalmaktadır arkadaşlar. Bir de yağ fazının durumuna bakalım. Kremanın fiziksel olgunlaştırmasına uygulanan sıcaklık programı sıvı fazın kristal faza dönüşümü ve aynı zamanda oluşan kristallerin yüzeylerine sıvı fazın bağlanmasıyla ilişkili olarak tereyağı oluşumunu etkiler arkadaşlar. Nitekim toplam yüzey alanların büyük olmaları nedeniyle fazla sıvı yağ bağlayabilen küçük kristallerin varlığı randımanı olumlu yönde. Buna karşı olarak toplam yüzey alanların küçük olması ise daha az yağ bağlanabilen büyük kristallerin varlığı randımanı olumsuz yönde etkilemektedir arkadaşlar. Yayık suyunun uzaklaşmasına bakalım. Yayık suyunun ayrılması. Tereyağı tanecikleri yaklaşık 3-4 mm ulaşınca serum kısmı berrak bir görünüm kazanınca yayık durdurulur arkadaşlar. Birkaç dakika dinlendirilir ve bu sırada yağ tanecikleri yayık altının yüzeyinden toplanılır. Daha sonra yayık altı boşaltılacak musluk açılıyor ve yayık altı bir süzgeçten geçilerek dışarı akıtılıyor arkadaşlar. Yıklama işleminde süt yağı konsantre edilerek tereyağı granülleri oluşmaktadır. Bu aşamada az miktarda süt yağı ve süt kuru maddesi oluşturan diğer bileşenlerin yaklaşık tamamı yayık altına geçmektedir. Daha sonra tereyağının yıkanması. Bu işlem sonunda elde edilen tereyağı taneleri içme suyu kalitesinde su ile yıkanmaktadır. Yayıklama işlemi bittikten sonra yayık altı tamamen boşaltılır. Tereyağı yayıktan çıkarılmadan bir süre süzmeye bırakılır. Sonra yayığa biraz su püskürtülerek ve bir miktar daha yayık altı temizleniyor arkadaşlar. Daha sonra çıkan yayık altı kadar su yayığa konulur ve yayık düşük bir hızla 4-5 kez döndürülür. Yıkama suyunun sıcaklığı tereyağının kıvamına bağlı olarak değişebilmektedir. Yağ sert ise yıkama suyu sıcaklığı yayık altı sıcaklığından 1-2 santigrat derece fazla, yumuşak ise 1-2 santigrat derece düşük olmalıdır. Yıkama suyunun kalitesi iyi ve sertliği normal olmalıdır arkadaşlar. Dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.